Herkese iyi günler. Sınava 70 gün var ve konumuz ben kimim? Evet, ben kimim diye merak ediyorsanız evde kimsenin olmadığı bir günde yaptıklarınıza bakın diyorum öğrencilere her zaman. Öğrenciler aslında kim olduklarını orada gizlerler. Aslında herkes bu durumdadır. Herkes yalnızken aslında ortaya koyduğu davranış neyse o kadardır. Örnek, diyet uygulamak isteyen birisi evde yapayalnızken diyetine uyabiliyorsa gerçekten diyet yapıyor demektir. Ya da bir öğrenci evde kimse yokken eğer ki önceliklerini ders çalışmak ve planlarını hazırlayıp deneme sınavı olmak gibi sınavsal şeylerle değerlendiriyorsa öğrenci sınava hazırlanıyor demektir. Yoksa evdekiler gittikten sonra biraz şunu izleyeyim, birazdan başlarım, biraz şundan devam edeyim diyerekten önceliğini dinlenme ve eğlenmeye, kalan aslında verimsiz zamanı da derse ayırıyorsa ki ayıramayabilir de, o zaman aslında bu öğrencinin sınava hazırlandığından bahsedemeyiz, değil mi? Evet, kim olduğunuzu merak ediyorsanız arkadaşlar evde kimse yokken yaptıklarınıza bakın. Evde kimse yokken ders çalışabiliyorsanız sizi tebrik ediyorum. Gerçekten siz başarılı olmak isteyen ve sınavı kazanabilecek bir öğrencisiniz demektir. Fakat evde kimse yokken, evdeki herkes bir yerlere gittiğinde tek kaldığınızda eğer ki önceliğiniz ders değil farklı konularsa o zaman da ne yazık ki başkaları varken yaptıklarınızın da bir değeri kalmıyor. Çünkü siz zaten başkaları varken yaptıklarınızı onlar var diye yapmış oluyorsunuz ve bu yüzden de başarı gelmiyor. Çoğu zaman veliler şunu der: hocam çocuğum çalışıyor, her şeyi yapıyor ama niye başarısız oluyor? Bunu anlamanın en kolay yolu çocuğunuz evde yalnızken ders çalışabiliyor mu? Ya da önceliğini sınava verebiliyor mu? Buna bakmak lazım. Çünkü muhtemelen evde anne baba varken yapılan şeylerin büyük bir çoğunluğu göstermelik oluyor. Görüşmek üzere.